yirmi beş santigrat derecede çözünürlük çarpımı dokuz çarpı on üzeri eksi yirmi altı olan magnezyum sülfür tuzunun bu sıcaklıktaki saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Magnezyum sülfür suda az çözünen bir tuzdur. Bu yüzden çift taraflı okumuzu çektiğimizde çözeltiye bir magnezyum bir de kükürt iyonları gelir. S kadar iyonlarına ayrışan tuzumuzdan S kadar magnezyum, S kadar da kükürt oluşur. K Ç Ç değerini yazdığımızda magnezyum çarpı kükürt şeklinde yazıldığında S çarpı S'den K Ç Ç değerimiz S kare geldi. K Ç Ç değerimiz S kare geliyorsa bu da dokuz çarpı on üzeri eksi yirmi altıya karşılık geliyorsa her iki tarafında karekökünü aldığımızda S değerimiz üç çarpı on üzeri eksi on üç olur. O zaman saf sudaki çözünürlüğümüz de budur. Cevabımız da B şıkkı olur. Demir iki hidroksitin T santigrat derecedeki doygun çözeltisindeki O H iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi beş mol bölü litredir. Buna göre demir iki hidroksit in T santigrat derecedeki çözünürlük çarpımı nedir? Bunun için bu tuzumuzu iyonlarına ayrıştırıyorum. Ve ürünlerdeki hidroksitin molaritesinin iki çarpı on üzeri eksi beş molar olduğunu söylüyorum. Her iki iyonlarına ayrış oluştuğunda bir demir oluştuğu için demirden de bir çarpı on üzeri eksi beş molar oluşur. Bu tepkimenin K Ç Ç değerini yazacak olursak demir çarpı O H iyonlarının derişiminin karesi. Demir değerimiz bir çarpı on üzeri eksi beş. O H iyonlarım da iki çarpı on üzeri eksi beşin karesi. Buradan ufak bir işlem yaptığımızda dört çarpı on üzeri eksi on beş ile K Ç Ç değerini buluruz. Cevabımız A şıkkı olur. X iki Y üç katısı için yirmi beş santigrat derecede K Ç Ç değeri bir virgül sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi kırk üçtür. Buna göre bir santimetre küp doygun X iki Y üç çözeltisinde kaç tane X üç iyonu vardır? X iki Y üç tuzunu iyonlarını ayrıştırdığımızda iki tane X ve üç tane de Y iyonları oluşur. S kadar iyonlarını ayrışırsa iki S kadar gelir ve üç S kadar gelir. Bunun K Ç Ç'sini yazacak olursak ürünlerdeki iki S'nin karesi ile ürünlerdeki üç S'nin küpünü alırız. Ve karşımıza yüz sekiz S üzeri beş geldi. O zaman bizim yüz sekiz S üzeri beş olan K Ç Ç değerimizin yukarıdaki yüz sekiz S üzeri eksi kırk beş. kırk üç onu kırk beş yaptım. Buradaki yüz sekizler birbirini götürür. S değerim buradan bir çarpı on üzeri eksi dokuz olarak gelir. Ben şu an neyi buldum? Saf sudaki çözünürlüğünü buldum. Ne cinsinde buldum? Molarite cinsinde buldum. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre on üzeri eksi dokuz molarlık bir tuzun bir santimetre küp yani on üzeri eksi üç litredeki çözünen maddesinin mol sayısı on üzeri eksi iki moldür. X iki Y üç suda iyonlarını ayrıştığında iki tane X, üç, üç tane de Y oluşturuyor. O zaman on üzeri eksi on iki mol tuz iyonlarına ayrışırsa iki çarpı on üzeri eksi üç mol X artı üç iyonları oluşur. Bu molü de taneye çevirmek istediğimizde Na ile çarparız. Cevabımız E şıkkı oldu. Bizim oluşan iyonumuzun mol sayısı iki çarpı on üzeri eksi on iki ise kırmızıyla yazdığım gibi molü de taneye çevirmek için Na ile çarptığımızda cevabımız E şıkkı gelir. yirmi beş santigrat derecede kalsiyum karbonat katısının sudaki çözünürlüğü sıfır virgül sıfır iki gram bölü yüz mililitre olduğuna göre kalsiyum karbonatı katısının bu sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı değeri nedir? Çözünen maddemiz sıfır virgül sıfır iki molmüş. Çözünen maddemizin mol sayısını bulmak için sıfır virgül sıfır iki gramı yüze böldüğümüzde iki çarpı on üzeri eksi dört mol geldi. Molaritesini bulmak istediğimde paya iki çarpı on üzeri eksi dört mol, paydaya da yüz mililitre sıfır virgül bir litreyi yazdığımda iki çarpı on üzeri eksi üç molar geldi. Kalsiyum karbonat suda iyonlarına ayrıştığında çözeltiye bir kalsiyum, bir tane de karbonat iyonları gelir. Yani S kadar iyonlarını ayrışırsa S kadar S kadar oluşur. O zaman K Ç Ç değerini yazarken iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı iki çarpı on üzeri eksi üçü yazdığımda buradan dört çarpı on üzeri eksi altı gelir. Cevabım da C şıkkı olur. X M Y N katısının sudaki çözünmesi için hazırlanan üç yüz Kelvin sıcaklığındaki doygun çözeltisindeki X artı Y eksi iyonlarının derişimlerinin zamanla değişimi yukarıda verilmiştir. Buna göre X M Y N tuzunun üç yüz Kelvin sıcaklığındaki K Ç Ç değeri kaçtır?
Bu tuz iyonlarını ayrıştığında çözeltiye X artı ve Y eksi iyonları gelmekte. Gelen X artı iyonları dört çarpı on üzeri eksi dört molarsa, Y iyonları da iki çarpı on üzeri eksi dört molarsa bizim X'in katsayısının iki, Y'nin katsayısının da bir oluyor olması gerekir. Yani X iki, Y olur. K Ç Ç değerini yazacak olursak X'ten dört çarpı on üzeri eksi dört geldi. Karesini alırız. Y'den iki çarpı on üzeri eksi dört geldi. K Ç Ç değerimiz buradan otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki geldi. Yani cevabımız B şıkkı olur. Dengedeki sistem soğutulduğunda yargılarından hangileri doğrudur? Bu tepkime endotermik bir tepkime. Yani ısı girenlerde. Soğuttuğumuzda ısıya ihtiyacımız var. Bu yüzden tepkime nereye doğru kayar? Sola doğru kayar. A B iki katısının çözünürlüğü bu yüzden azalır. Çözeltinin yoğunluğu değişmez. Hayır. Çözünen maddenin miktarı değiştiği için yoğunluk değişir. Çözünürlük azaldığı için K Ç Ç değeri de azalması gerekir. Tepkime sola doğru kaydığı için çözünürlük azalmıştı. Çözünürlük azaldığı için K Ç Ç değeri azalır. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Sıcaklıkları, hacimleri ve molar derişimleri eşit olan aşağıdaki sulu çözeltilerden hangisinin içinde lityum nitrat en az çözünür? Ortak iyonlarımıza bakalım. Burada bir tane lityum var. Burada iki lityum var. Burada bir nitrat var. Burada ortak iyon E şıkkında yok. C şıkkında ise üç tane nitrat var. Hepsinin birer molar olduğunu düşünelim. O zaman bir molar lityum, iki molar lityum, bir molar nitrat ve üç molar da nitrat geldi. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Bizim K Ç Ç değerimizde lityum çarpı nitrat olduğu için bunlardan hangisinden daha fazla geliyorsa çözeltiye o zaman çözünürlüğü bir o kadar azaltacaktır. En çok da C'deki gelen nitrat olduğu için çözünürlük en az alüminyum nitratta olur. Çünkü ortak iyon ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar az olur. Cevabımız C şıkkıdır.
Demir iki sülfat katısı için çözünürlük çarpımı üç virgül altı çarpı on üzeri eksi on beştir. Buna göre demir iki sülfatın sıfır virgül bir molarlık sodyum sülfat içerisindeki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Sodyum sülfatın sudaki çözünürlüğü yüzde yüze yakındır. Bu yüzden tek taraflı okla ifade ettik. sıfır virgül bir molar bize sıfır virgül iki molar sodyum, sıfır virgül bir molar da sülfat verir. Demir iki sülfatı suda iyonlarını ayrıştırıyoruz. Çift taraflı ok çektik. Demir artı sülfat geldi. Demirden S kadar iyonlarını ayrışırsa S'ler kadar oluşur. Burada demirden sadece S varken sülfattan S artı sıfır virgül bir var. Biz çözünürlüğü az olan tuzumuzu yazarsak K Ç Ç'sini demir çarpı sülfat. K Ç Ç değerimiz otuz altı çarpı on üzeri eksi on altı. Demirden S kadar geldi. Sülfattan da S artı sıfır virgül bir kadar geldi. Buradaki S ihmal edildiğinde S değerimiz otuz altı çarpı on üzeri eksi on beş geldi. Bir virgül kaydırırsak cevabımız üç virgül altı çarpı on üzeri eksi on dört yani D şıkkı olur. on üzeri eksi iki molar potasyum iyodür çözeltisinde kalsiyum iyodürün çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Ortak iyon etkisi yapacağız. Potasyum iyodür suda iyonlarını ayrıştı. Tek taraflı ok çektik. on üzeri eksi iki molar. on üzeri eksi iki molar. on üzeri eksi iki molar. Kalsiyum iyodür suda iyonlarını ayrıştı. Çift, tar- çift taraflı ok çektik. Kalsiyum iki tane iyot eksi. S kadar iyonlarını ayrıştı. S kadar oluştu. S kadar oluştu. Baş katsayısı iki olduğu için iki S kadar oluştu. Şimdi buradan bir tek kalsiyum geliyor. Buradan ise kalsiyumun tek gelmesinin dışında iyottan iki tane değer geliyor. Bu tepkimedeki K Ç Ç değerini yazacak olursak kalsiyum iyotun karesi. K Ç Ç değerim dört çarpı on üzeri eksi on iki. Kalsiyum S, iyot ise iki S artı on üzeri eksi ikinin karesi. iki S ihmal edilir. Çözünürlük çok az olduğu için. S değerim buradan dört çarpı on üzeri eksi sekiz geldi. Yani çözünürlüğümüz dört çarpı on üzeri eksi sekiz olduğu için cevabımız da A şıkkı olur.
on üzeri eksi iki molar potasyum karbonat sulu çözeltisinin bin litresinde en fazla kaç miligram kalsiyum karbonat çözünebilir? Potasyum karbonatı suda iyonlarına ayrıştırıyorum. Potasyum ve karbonat şeklinde iyonlarına ayrışır. on üzeri eksi iki molar bize iki çarpı on üzeri eksi iki molar potasyum, on üzeri eksi iki molar da karbonat verir. Kalsiyum karbonatı suda iyonlarını ayrıştırıyorum. Çift taraflı ok çektim. Kalsiyum artı karbonat oluşur. S kadar iyonlarını ayrıştı, S kadar oluştu, S kadar oluştu. Kalsiyum bu, karbonat da bu. K Ç Ç değerini yazacak olursak kalsiyum çarpı karbonat. K Ç Ç değerimiz on üzeri eksi on. Kalsiyumdan sadece S geliyor. Karbonattan ise kutu içerisine aldık S artı on üzeri eksi iki geliyor ve buradaki S ihmal edilir. S değerimde bir çarpı on üzeri eksi sekiz gelir. Benim molarite değerim on üzeri eksi sekiz. M bölü V. Molaritem on üzeri eksi sekiz ise N değerimi bulmak istiyorum. Çözeltimde bin litre olduğuna göre N değerim on üzeri eksi beş mol olur. on üzeri eksi beş mol sağ üst köşede ifade ediyorum. Maddemiz M bölü molekül ağırlığı yüz olduğu için on üzeri eksi üç gramdır. on üzeri eksi üç gram da bin ile çarpıldığında bir miligram yapar. Yani cevabımız C şıkkı olur.